Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'dahu ve ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli Müslümanlar, Allah Azze ve Celle nasip ederse Rabbimizin kitabından bazı ayetleri okuyarak nasihatta bulunmaya çalışacağız. Bakara suresinin yüz yirmi yedinci ayet-i kerimesinden başlayan yirminci sayfada Kur'an-ı Kerim'de oradan bazı nasihatlerde inşallah bulunmaya niyetlendik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve iz yerfa'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmail. Hatırla ki bir zaman İbrahim Kabe'nin temellerini yüceltiyordu, kaldırıyordu ve İsmail onunla birlikte. Rabbena tekabbel minna. Rabbimiz bizden kabul buyur, kabul et. İnneke entes semi'ul alim. Muhakkak ki sen her şeyi hakkıyla işitensin, her şeyi hakkıyla bilensin. Rabbena ve cealna muslimeyni leke ve min zurriyetina. Dikkat edin. Yani iki peygamberin İbrahim ve İsmail aleyhisselamın duasıdır. Ne diyor? Rabbena, Rabbimiz, ve cealna, bizi kıl, muslimeyni lek. Bizi sana Müslüman olan kişilerden kıl. Muslimeyni. İki Müslüman. İki peygamber neyi temenni ediyor? Neyi istiyor Rablerinden? Müslümanlar olmayı istiyor. Rabbimiz bizleri sana Müslüman olanlardan kıl diyor. Ve min zurriyetine. Bizim zurriyetimizden de, bizim evlatlarımızdan, bizim neslimizden, soyumuzdan ummeten muslimeten lek. Bakın, Müslim, Müslim. Ummeten muslimeten lek. Muslimeyni leke muslimeten lek. Ve bizim zürriyetimizi de sana Müslüman olan bir ümmet kıl diyor. Sana teslim olan, sana boyun eğen. Ben her zaman söylüyorum, işte sen yeni din getirmişsin, sen mezhepleri inkar ediyorsun, alimleri inkar ediyorsun, tekfir ediyorsun, tekfirci, havaric falan filan. İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'ın söylediğini söylüyor. Diyorum ki bizim dinimizin adı İslam'dır. O dine giren, dine giren, o dini kabul eden kimsenin de adı Müslümdür. Müslüman, Müslümandır. Başka bir şey değildir. Bakın, ben kendimden uydurmuyorum. Rabbimizin kitabında var. Ondan yola çıkarak söylüyorum. Ümmeten muslimeten lek. Müslüman bir ümmet. Ve arina menasikena ve tub aleyna. Ve bize de menasikleri göster, öğret ve bizim tevbemizi kabul buyur. İnneke entet tevvabur rahim. Muhakkak çünkü muhakkak ki sen tevvapsın, tevbeleri çok kabul edensin, rahimsin, çok merhamet edensin.
Hadi devam ediyor ayet, e, ayetler ve bir sonraki ayette, yani yüz otuzuncu, yüz yirmi dokuzuncu ayete geçtik. yüz otuzuncu ayet-i kerimede ne diyor? وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ. İbrahim Aleyhisselam milleti neydi? Ne istiyordu Rabbinden? Müslüman ol, Allah'ın onları Müslüman kılmasını istiyordu ve zürriyetinin de Müslüman bir ümmet, Allah'a Müslüman olan, Allah'a teslim olan bir ümmet kılmasını istiyordu. Millet ne demektir? Din demektir. İlla men sefihe nefsehu. Kendine karşı sefih olandan başka kim İbrahim'in milletinden yüz çevirir, uzaklaşır? وَلَقَدْ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا. Şüphesiz ki biz onu dünyada seçip üstün kıldık. Ve innehu fil ahireti lemines salihin. Muhakkak ki o, muhakkak ki gerçekten de o ahirette de salihlerdendir. Tüm bu vasıfların anlamı nedir? Tefsiri nedir tabiri caizse? İz gâle lehu rabbuhu eslim. Bir zaman Rabbi ona dedi ki eslim, teslim ol, Müslüman ol. Gâle eslemtu li rabbil alemin. Dedi ki ben alemlerin Rabbine teslim oldum. Teslim olmak, esleme fiili var ya burada. Onun ismi faili, yani o fiili yapan kişinin adı nedir? Muslim'dir. Muslim. Sünni, Hanefi, Hanbeli, Şafii, Selefi, Eş'ari, İthna Aşari, Şia. Yok bunlar. Eslemenin ismi faili Muslim'dir. Zaten burada da geçiyor. Budur, olay budur. Ve vassa biha İbrahimu benihi. Biha. İbrahim onu neyi? Kendi milletini, kendi dinini vasiyet etti. Kendi çocuklarına, kendi oğullarına ve Yakub. Ve Yakup Aleyhisselam'da. Peygamberlerin dinidir bu ya. Peygamberlerin milleti budur, yolu budur. Yani mezheple, haricilikle, dahililikle, eşarilikle, hanefilikle, sünnilikle hiçbir şeyle alakası yok. Avassa biha İbrahimu benihi ve Yakubu ya buneyye. Peygamberler kendi oğullarına bunu vasiyet ediyorlar. İnna Allah astafa lekum eddin. Muhakkak ki Allah sizin için bir dini seçip üstün kılmıştır. Din. Mezhep görüyor musunuz burada? Mezhepler var mı burada? Tarikatlar var mı? Şia var mı? Sünni var mı? Bölünme, parçalanma var mı? Hayır. İnna Allah astafa lekum eddine. Allah Azze ve Celle muhakkak ki sizler için bir dini, İslam dinini seçip üstün kılmıştır. Sizin için onu seçmiştir. فَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Bu dinin anlamı nedir? İçeriği nedir? Asla ve kat'a başka şey üzerinde ölmeyin. Sadece ve sadece Müslümanlar olduğunuz halde ölün. Bakın bir sayfada Müslimeyni, Müslüme.
Burada geçiyor, burada geçiyor. Peygamberlerin duasıdır, peygamberlerin milletidir. Ve kendi çocuklarına da, kendi evlatlarına, zürriyetine de vasiyetidir. Sadece ve sadece Müslümanlar olduğunuz halde sadece ve sadece Müslümanlar olarak ölün diyor. Ki zaten Ali İmran yüz iki de bunu emrediyor. Allah Azze ve Celle emretmiştir. Peygamberler de Allah'ın emri kendi çocuklarını, kendi evlatlarını vasiyet ediyorlar. فَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Sadece ve sadece Müslümanlar olarak ölün. Suudi Arabistan'ın baş müftüsü diyor ki لَا يَنْجُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ اِلَّا السَّلَفِيَّ. Kıyamet gününde selefilerden başkası kurtulmayacak diyor. Eşariler, Eşarilerin bazı kitaplarında hep tüm eşariler hepsi böyle bir ağızdan kendilerinden başkalarını tekfir ediyor demiyorum. Bazı kitaplarında eşari olmayanlar tekfir ediyorlar. Ki bu çok fırkalarda zaten vuku bulan bir olaydır. Neyi demek, neyi söylemek istiyorum? Peygamberler kendi evlatlarına sadece ve sadece Müslümanlar olduğunuz halde ölün diye vasiyet etmişlerdir. Allah Azze ve Celle de Ali İmran yüz ikide وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Sadece ve sadece Müslümanlar olarak ölün diyor. Bakın sonraki ayet-i kerimede ne geçiyor? Em kuntum şuhadâ id hadara Ya'kubel mevtu. Yakup'a ölüm geldiği zaman siz orada mıydınız? Orada hazır bulunuyor muydunuz? İz gâle li benihi. Ki o kendi evlatlarına, oğullarına dedi. Mâ ta'budûne min ba'di. Benden sonra neye ibadet edeceksiniz? Mâ ta'budûne min ba'di. Ölüm ayağında Yakup Aleyhisselam kendi oğullarına demiş. Mâ ta'budûne min ba'di. Benden sonra neye ibadet edeceksiniz? Galu na'budu ilahaka ve ilaha abaika İbrahim ve İsmail ve İshaka ilahen vahide. Oğullara ne dedi? Senin ilahına, atalarının ilahlar, atalarının ilahına, İbrahim'e, İsma, ataların kimin? İbrahim, İsmail, İshak. Bunların ilahına ibadet edeceğiz. İlahen vahide. Tek bir ilah. Bir ilaha. Ve nahnu ve bizler lehu ona muslimun. Bizler ona Müslüman olanlarız. Ona teslim olanlarız. Bak. فَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ وَجَعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ اُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ. Bunu söylüyoruz. Olay budur. Olay budur. Biz sadece ve sadece Müslüman ismini kabul ediyoruz. Başka isim kabul etmiyoruz. İslam dini vardır. İslam dininde mezhepler, fırkalar, bölünmeler, parçalanmalar, onun şeriatı, bunun şeriatı, o yoktur, bu yoktur dediğimiz zaman kendi kafamızdan uydurduğumuz bir şeyleri demiyoruz. Bu alemlerin Rabbinin emridir. Peygamberlerin milleti budur. Peygamberlerin isteği budur, duası budur. Peygamberlerin kendi evlatlarına vasiyeti budur.
Ve nahnu lehu muslimun. Fe la temutunna illa ve entum muslimun. Biz bunları söylüyoruz. Başka bir şey söylemiyoruz. Kendi kafamızdan hiçbir şey uydurmuyoruz. Bundan da Allah'a sığınıyoruz. Allah'a hamdolsun ki biz peygamberlerin yolunu gidiyoruz. Peygamberlerin anlayışıyla anlıyoruz. Onlar nasıl anlamışlar Allah subhanahu teala'nın ayetini, şeriatını, dinini, bak budur. Vassa biha İbrahimu benihi ve Yakub. Peygamberler evlatlarına bunu vasiyet etmişler, bunu emretmişler. Onlar şeriatı böyle anlamışlardır. Biz başkasının anlayışına, fehmine bakmıyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl anlamışsa biz de onun anlayışına tabiiz. Onun anlayışına boyun eğiyoruz. Başka bir yerlere yönelmiyoruz. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.